Ünlü sanatçı Metin Şentürk, Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen Genç Bakış Açısı programına katıldı. Gençlerle bir araya gelerek hayat hikayesini paylaşan Şentürk, sevilen şarkılarını da gençler için seslendirdi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın koordinesinde gerçekleşen Genç Bakış Açısı programı bu kez Elazığ'da düzenlendi. Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ev sahipliğinde Harput Kız Öğrenci Yurdu Konferans Salonu'nda gerçekleşen programa ünlü sanatçı Metin Şentürk katıldı.
İstanbul'dan yolculuğuma başladım. Ha, bugün de karşınızdayım arkadaşlar.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın projesinde yer almaktan mutlu olduğunu ifade eden Metin Şentürk, gençlere hayata karşı nasıl dirençli olabileceklerini anlattıklarını ifade etti.
Yaşlarında, hayatın yeni başlangıç dönemlerinde hayata karşı nasıl direnmeleri gerekir, nasıl daha güçlü olabilirler, bakış açılarını değiştirdiklerinde acılarını nasıl hafifletebilirler, bunları konuşuyoruz. İçine birkaç şarkı, birkaç şaka da katıyoruz tabii bunların.
Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, yurtlardaki sosyal etkinliklerin devam ettiğini dile getirdi.
Özellikle bakanlığımızın Biz Bize Moral Akşamları, yurtlarımızdaki EYS programı üzerinden devam eden kurslar, yine halk eğitimle birlikte yürütmüş olduğumuz kurslar ve her ayın 23'ünde il müdürlüğümüzün yürütmüş olduğu etkinliklerle birlikte yurtlarımıza sosyal faaliyetlerini de çok iyi bir şekilde icra ediyoruz. Bugün de yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın koordinesinde Elazığ'ın değil Türkiye'nin, hatta dünyanın tanıdığı Metin Şentürk sanatçısıyla birlikte Elazığ'da Harput Yurdu'nda olacağız. Sizlere birazdan hitapları olacak, söyleşi olacak ve hakikaten bu vize haftasında sizlere kısa da olsa belki moral olacak.
Sanatçı Metin Şentürk hayat hikayesini paylaşarak gençlerle söyleşi gerçekleştirdi.
7 çocuklu bir ailenin 2 kızı, 2 erkek evladı, yani kardeşlerimden söz ediyorum, babam ve ben, 6 kişi gözlerini bir nedenle zaman içinde kaybediyor. Tabii bu hikaye ilk başta böyle kötü görünüyor ama insanların, benim karşınızda olma nedenim sizin bakış açınıza bir katkıda bulunmak. İnsan bakış açısını değiştirdiği zaman acısını da değiştirebilir. Her konuda, sadece bu konuda değil. Bu bir örnek.
Metin Şentürk sevilen şarkılarını da gençler için seslendirdi.
Ellerin ellerimde, gözlerin gözlerimde. Buyurun.